FIFA yirmi üç kariyer modundan herkese merhabalar. Ben Emre. Bugün sizlerle birlikte Galatasaray kariyer moduna başlıyor olacağız FIFA iki bin yirmi üçte. Yeni teknik direktör mü oluştursak? Aynen. Gerçek tek-, teknik direktör olarak mı oyna? Bu ne ya? Aa, gerçek tek-, teknik direktörler. Bir Türkiye'ye gidelim. Kim var acaba? Diğer takımlar Fransa, Hindistan, Kore. Aha, Türkiye. Okan Buruk var. Aa, Okan Buruk'la mı oynasak? Tüm Süper Lig hocalarını koymuşlar. Bu çok güzel olmuş. Andrea Pirlo. Okan. Okan Buruk'la oynayalım hadi. Galatasaray kariyer moduna başlıyoruz. Okan Buruk ile de ilerle dedik ve Galatasaray kariyerimiz hayırlı uğurlu olsun. Kulüp stadyumu dedik. Sanderson Park değil, Nef Stadyumu yapalım hemen onu. Nef Stadyumu. Stadyum. Nef Stadyumu. Tribünleri hemen ayarlayalım. Stadyum rengi kırmızı olsun. Aa, bu seneki renkler daha güzel gözüktü gözüme. Sarı nasıl duruyor? Koltuk renklerini de kırmızı yapacağız. Bakayım başka renk var mı diye. Yok. Kırmızı daha iyi. Türk Telekom stadına ne kadar benzerse, Nef Stadyumu'na ne kadar benzerse o kadar iyidir diyoruz. Sahaya geldik. Çimler, e, damla iyi. Bir dakika, çim rengi, renk, zümrüt yeşili, orman yeşili, koyu yeşil, orman yeşili yapalım. Jungle yeşili de olabilir. Orman mı, jungle mı? Jungle yaptık. Ne kaybedeceğiz? Fileler diyor. Aa, bakalım. Sarı kırmızı file varsa ben okeyim. Geçen sene full kırmızı yapmıştık. Bu sefer full kırmızı yapmayalım. Şekil diyor, üçgen yok. Dikdörtgen iyidir bize. Örgü de bu şekilde iyi. Sadece dikey kırmızı beyaz var. Hiç sarı kırmızı yok galiba. Aynen. Hiç sarı kırmızı koymamışlar bu sene. Ee, dikey yeşil mavi. Tüt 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 tüt. Şöyle bir şey yapabiliriz. Ve hatta bu şekilde bir şey yapabiliriz.
Hadi bu sene bu, bu şekilde bir şey yapalım. Çapraz kırmızı ve beyaz. Bunu deneyelim. Ne kaybedeceğiz? Saha dedik, tribünler dedik, her şey hazır. Değil mi? Her şey hazır. Artık Galatasaray kariyerimize başlayabiliriz. Ben bir şey görmüyorum. Engel görmüyorum. Tamamdır. İlerle dedik. Efsanevi değil, seçkinde oynayacağız. beş dakikalık maçlar. Onlar etkin. Her şey etkin. İlerle dedik. Videoyu geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Eğer bir yorumunuz varsa, bir isteğiniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Cevaplarım. Yeni kariyer oluştur. Teknik direktör G S yaptık ve yeni kariyerimiz hayırlı uğurlu olsun. Heh. En zor takım hangisinde var? Gözüken burada var. Ama burada da Ajax falan varmış. Ama biz Avrupa Kupası'na katılalım. Aynen. Buraya neden katılacağız diye soracaksanız takımı denemek lazım. Aa. Aa. Galatasaray Okan Buruk ile geleceğe umutla bakıyor. Habere git dedik. Kariyer incelemesi de oluyor aynı zamanda. İlk defa görüyorum ama puan durumu. Antrenman günü, puan durumu, haftalık program, hedefler ve son dakikalar. Okan Buruk, hoş geldin Mertens, Napoli'den gelen futbolcu. Ben bu sene Galatasaray'da transfer yapmayacağım. Zaten Süper Lig'de oynadığım için transfere gerek duymuyorum. Galatasaray'ın kadrosu çok güçlü. Bunu en başta söylemek istiyorum çünkü şunu al bunu al diyen arkadaşlar var. Özellikle kaleci söylemeyin. Ben Muslera ile devam etmek istiyorum. Artı olarak Galatasaray'ın bu sene zaten kadrosu çok güçlü. Şimdi takımı yönet diyelim. Bunları geçelim. Talimatlar kısmına gelmeden önce e, bakalım yedeklerde kimler var. Yusuf Demir bizim için çok önemli bir oyuncu kendisi. İki forvetimiz var. Emin Bayram çok yetersiz kalıyor maalesef ama Dubois, Van Aanholt'la değiştirdim. Dubois'i daha iyi görüyorum. Ligde de hele son maçında çok üst performans göstermişti. Oyuna girer girmez üstünlüğünü koymuştu. Onun dışında değiştireceğimiz birisi yok. Kadro zaten çok iyi. Oliveira belki değiştirebilirim. Onu da artık maç içerisinde falan değiştiririz. Talimatlara geldim.
Ataklarda geri kal diyorum kanatları çünkü yorulmamaları lazım. Zorlu bir sezon bizi bekliyor. Muslera ortalarda dikkatli olsun. Oliveira bakayım. Hmm, aynen. Bu da gayet güzel. Gizli santrafor şeklinde oynatıyormuşuz ama ileride kalsın. Bunlar ileride kalması gereken isimler. Yunus Akgün arada gelebilir. Hedef oyuncu. Bunda da ileri kal dedik. Şimdi daha önemli yere gelmeden. Frikikler Oliveira. Penaltı Icardi. Diğerleri Oliveira. Aslında Mertens de kullanabilir. Şut gücü falan ne kadar iyi olsa da falso falan Mertens bir tık da olsa daha iyi. Hem de Mertens daha çok hoşuma giden bir oyuncu. Zevkime göre yani. Defans tarzı sert kontrolden sonra pres tamam. Hızlı oyun. İleri koşular. Tamamdır. Bir bu şekilde deneyelim. Kadroyu görmüş oluruz. İlk maça doğru geçeceğiz zaten. Hemen geriye geldik. Antrenman günü diyor. Mesela antrenmanları bir yapalım. Nasılmış? Sıradaki çalışmaları yap dedik. İlk antrenmanları yapalım. Mertens ve Yunus Akgün'ü çalıştıracağız. Tabii ben bu tarafları hızlandırmış olacağım. Ve sezonun ilk maçına doğru geçiyoruz artık. Bak sezonun ilk maçında neler olacak? Galatasaray maça doğru geçiyor. Simulate, biliyorum. Artık önemli anları oynat diye bir seçenek geldi ama biz normal olarak devam edeceğiz. Çünkü bir takımı denemek lazım. Old Trafford'da Leeds United'a karşı oynuyoruz. Maça doğru geçiyoruz. Old Trafford'da Leeds United'a karşı maç başladı. Başlayan taraf Leeds United. Aman dikkat. Aman dikkat. Aman dikkat. Golle başlıyor Leeds United. Top bizde kaldı. Icardi olmadı. Kerem Aktürkoğlu. Ondan Yunus'a. Yunus indirdi. Icardi ve top ağlarda. Mauro Icardi. Galatasaray beraberlik golünü buluyor Mauro Icardi ile. Aman dikkat. Attı çalımını. Penaltı.
Panenka attı bir de. Uzaklaşabileceği hiçbir arkadaş yoktu. Ve topu ağlarımızda gördük.
Goal for Leeds United, number nine.
Paslaşarak kullandı Dubois. Açtı ortasını. Arkada kalan top olmadı. Bir kez daha arkada kaldı, top ağlara gidiyor Yunus Akgün. Attı golünü Yunus. Seken topu tamamladı Yunus Akgün. İlk hazırlık maçını kaybediyoruz. Dert değil. Bakalım. Hemen geçtik, hemen geçtik. İkinci maçımıza doğru geçiyoruz. Bakalım ikinci maçımıza neler yap. Seçkinde oynuyoruz. Acaba diğer maç seçkin miydi onu anlamadım. Ne bileyim, saçma bir şey oldu. İkinci maçımızı oynuyoruz. İkinci hazırlık maçına doğru geçiyoruz. Bakalım hazırlık maçında neler yapacağız. İkinci hazırlık maçımız başladı. Brentford başlayan taraf. Torreira verdi. Sergio Oliveira. Yunus koştu. Yunus'un koşu yoluna doğru Yunus. Yunus koşuyor. Yunus. Yunus çevirdi. Bir ters vuruş topu ağlarda. Galatasaray bir sıfır öne geçiyor Brentford karşısında. Tekrardan izliyoruz. Yunus bindirdi ceza sahası içerisine. Çevirdi pası. Kendi ağlarına gönderiyor. Brentford karşısında Galatasaray bir sıfır önde. Yunus Kerem'e koş dedi. Kerem aldı şimdi topu. Kerem Aktürkoğlu gidiyor. Kerem gidiyor. Kerem, Kerem, Kerem. Galatasaray iki sıfır yaptı. Kerem Aktürkoğlu'nun golü. Yunus'la Kerem işbirliği Galatasaray golü buldu. Kerem Aktürkoğlu sol ayağıyla vurdu, golünü attı. Şimdi tekrardan başladı Brentford. Kerem Mertens'e gönderdi. Mertens izin vermedi. Frikik kazanıyor Galatasaray. Mertens. Mertens geliyor. Mertens müthiş bir frikik golü. Mertens müthiş attı. Galatasaray sezondaki ilk frikik golünü buldu. Müthiş bir frikik golü izledik. Mertens'in frikik golü tekrardan izliyoruz.
Uf. Müthiş bir gol. Mertens. Okan Hoca alkışlıyor Mertens'i. Galatasaray üç bir önde. Wissa bıraktı. Bıraktı ama top ağlarımızda. Oliveira ile şöyle bir şey yapalım. Yusuf Demir'i oyuna sokalım. Seferovic oyuna sokalım. Birazdan da Mertens'i değiştiririz. Hazırlık maçında Brentford golü buldu. üç iki. Out'u kullandık. Nelson. Aman. Abdülkerim. Ondan da Dubois. O da uzun oynadı Kerem'e. Kerem'den de Yunus Akgün. Yunus Akgün müthiş gol. Yunus Akgün müthiş gol. Maçı bitiren gol attı. Yunus Akgün'ün golü. Büyük sevinç var Old Trafford'da. Galatasaray dört iki yaptı. Yunus Akgün'ün golü. Tekrardan izliyoruz. Yunus Akgün nefis vurdu. İşte böyle seviniyor Okan Buruk ve Yunus Akgün. Çok kötü bir vuruş ve maç bitiyor. Brentford iki, Galatasaray dört. Maçın sonucu, maçın skoru. Çok zordu. Bir iki taktik değişikliğinden sonra bu takım durdurulmaz. Of, harika bir gol olmuş yalnız ya. Çok hoşuma gitti. İleriye git dedik ve ikinci maçımızı bitirdik. dört iki kazandık. Zorlu bir maçtı. İlerle dedik. Bir sonraki maçımıza doğru geçiyoruz.
Evet, şöyle bir bakacak olursak puan durumunda dördüncü sıradayız. Hmm, değişik bir puan durumu var. Son maçımıza doğru geçiyoruz. Marsilya maçına doğru geçiyoruz. Üçlü defans yaptıklarından dolayı simüle, simüle maçların hepsini kaybetmiş Marsilya. Bakalım bize karşı neler yapacaklar. Anfield. Anfield'de oynanacak maç saat yedide oynanıyor. Maça doğru geçelim. Takıma bir kez daha şans veriyorum. Taktikte oynama yapmıyorum. Bakalım bu maçta nasıl bir skor elde edeceğiz. Yavaştan çözdüm böyle oyunu. O yüzden bir oynama yapmadım. Aman aman aman. Nasıl büyük bir hata yaptık dedim. Biz kaçırdık, onlar attı. Şimdi Marsilya bastırıyor. Dikkat etmemiz lazım Cengiz'in Dubois. İzin vermedi. Galatasaray atağa başladı. Icardi bıraktı Mertens'e. Mertens koşuyor. Mertens. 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 Müthiş gol. Galatasaray beraberliği buluyor Mertens'in golüyle. Tekrar tekrar izliyoruz. Mertens. Hypermotion iki teknolojisiyle golün tekrarını izledik.
Goal for Galatasaray, number ten, Dries Mertens.
Mertens derken faulü kazandı Galatasaray. Torreira verdi. Bir pas daha Mauro Icardi. Ondan da Yunus'a. Yunus top ağlarda. Yunus Akgün. Galatasaray ilk yarı bitmeden iki bir öne geçiyor Marsilya karşısında. Yunus Akgün. Tekrar tekrar izliyoruz Yunus Akgün'ün golünü. Galatasaray ilk yarıyı iki bir önde kapatıyor. Icardi ikinci yarıya başladı Galatasaray. Kaptırılan top. Şimdi Mauro verdi Kerem'e ama çok kötü bir pas. Derken bir hata, bir kafa topu ağlarda Galatasaray. Yine bu golü buldu Galatasaray. Yunus Akgün çok büyük bir hata kaleciden. Kafa vuruşuyla golünü atıyor Yunus Akgün. Tekrardan izliyoruz. Çok büyük bir hata. Mertens ayağına çarpan top Yunus Akgün. Galatasaray üç bir yaptı.
Top Galatasaray'da kaldı. Icardi aldı. Vuruşu top ağlarda. Mauro Icardi dört bir yaptı. Marsilya'yı eziyoruz. Icardi de attı. Icardi'nin golü. Galatasaray dört bir yaptı Marsilya karşısında. Çok iyi bir vuruş ve top ağlarda.
Goal for the hosts.
Arka direğe çok iyi bir ortama. Top Galatasaray'da kaldı. Ondan da Seferovic'e. Seferovic bomboş koşuyor Seferovic. Seferovic gole gidiyor. Seferovic gole gidiyor. Seferovic o da bıraktı pasını bomboş kaleye. Seferovic'e yazılır bu gol. Rashica o da attı. beş bir Galatasaray beş, Marsilya bir. Galatasaray beş, Marsilya bir. Ezdik Marsilya'yı gerçekten.
Substitute.
Cengiz Ünder. Kaptırılan top Seferovic'e. Seferovic. altı oldu Seferovic'in golüyle. dokuz numarasıyla Seferovic attı golünü. Müthiş bir maç oynuyor Galatasaray. Rashica. Rashica izin vermedi Rashica'ya ve maç bitiyor. Galatasaray altı, Marsilya bir. Ve bu maçın da sonuna geldik. Bu da bölümün son maçı olsun. üç maç oynadık. Ben bir tık yoruldum. Şöyle bir puan durumuna bakalım. Aa, Süper Lig vakti artık. Ha, lig usulüydü o büyük ihtimal. Bir bakalım, kafam karıştı benim. Bir maçta şampiyonluğu kaçırmış mı olduk? Aynen. Galiba. Şeyden görürüz onu. Takvimden görürüz onu. Aynen. Bitmiş. İkinci ligde bitiriyoruz. Leeds United'da kaybetmeseydik bunlar olmazdı ama olsun. Sonuç itibariyle takımımızı denedik ve takım yeterli. Takım çok iyi hatta. Yani Süper Lig'de şov yaparız diye düşünüyorum. Giresunspor'a karşı oynayacağız ilk maçımızı. Bakalım Giresun karşısında neler yapacak Galatasaray.
Bu arada normal şey değil bu. Ee, Galatasaray'ın gerçek hayattaki, normalde biliyorsunuz FIFA'da gerçek hayatta nasılsa ona göre veriyorlardı fikstürü. Ama Galatasaray'ın gerçek hayatta fikstürü bu şekilde değil. Aynen. Olsun. Buna da kabulüz. Güzel bir sezon bizi bekliyor. Uzun bir sezon bizi bekliyor. Benden bu kadar. Bölümün sonlarına geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.